Mustafa Kemal Atatürk diyor ki: Milletimizin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni onlara bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışın. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Büyük başarılar, değerli anların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir.
Çocuklar geleceğimizin güvencesidir. Yaşama sevincimizdir. Bir günün çocuğu yarın da büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Çocuklar her türlü sistemden ve ihmalden korunmalıdır. Onlar her koşulda yetişkinlerden daha güzel ele alınmalıdır.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. Çocuklar geleceğimdir. Çocuklar geleceği yapacak bir yerlerdir.
Türk çocuklarından beklediğimiz sağlam vücut, işlek zeka ve temiz yürektir.
Türk çocuğu ellerine tanınınca daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulacaktık. Asla şüphe yoktur ki Cumhuriyet'in gelecek evlatları bizden daha çok rahata kavuşmuş ve bahtiyar olacaklardır.
Gelecek için hazırlanan vatan evlatlarına hiçbir güçlük karşısında yılmayarak sabır ve dayanıkla çalışmalarını öğütleyim.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz.
Her çocuğun doyasıya yaşaması gereken 23 Nisan Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülüsünüz. İkbal ışığısınız. Memleketi ışığa boğacak sizsiniz. İlk 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun çocuğa. Ya.